Kardeşim geliyor. Bu arada arkadaşlar oyunu başlamadan önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Facecam videomuz. Facecam'li. Kardeşim de şu anda videoda.
Ne yapıyor?
Arkadaşlar şu anda kardeşimin face, kardeşim yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Bu bizim galibiyetimizi kutluyor arkadaşlar. Şurada da kardeşimin şeyi var. Hesabı. O da video çekiyor. Şu anda beraberiz arkadaşlar. Şimdi kardeşimi çağırıyorum. Gel.
Abi.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Abi.
Hı.
Ben, ben çekmek istiyorum.
Seni çekiyor şu anda. Şöyle kayıtta. Arkadaşlar şu anda videomuz devam ediyor. İlerleyen dakikalarda size hesap tanıtımı da yapacağız. Tabii ki de en özel şekilde yapmaya çalışacağız. Yani iyi de oynayabiliriz, kötü de oynayabiliriz ama alınmayın. Yani şu anda iyi bir başlangıç yaptık. Kardeşimin videoları harika zaten. Kardeşime abone olursanız sevinirim arkadaşlar.
Ee,
Facecam'i bir facecam'i bilenleri yapıyorum arkadaşlar.
çok seviyorum. Arkadaş. Ay.
Arkadaşlar bu kanalda bir sürü video çektim. Ama facecam'li videolar daha da güzel geliyor. Aman alınmayın.
İnternetim kasıyor.
Evet arkadaşlar kaybettik.
Geology rocks!
Ben giremedim ben.
Carl is my name. Geology is my game.
Nerede? Abi.
Arkadaşlar, facecam'le videolar zar zor çekiyoruz.
Ve bir ablayı.
Arkadaşlar, bu videomuzun amacı sadece kupa kasmak. Kupa kasıp bırakacağız. Sen ben şuradan kral şey seçersin mük olur. Bunu. Kardeşimin midesi bulandığı için bu kadar ses çıkarıyor olabilir. Ama hiç sıkıntı yok. Tekrardan söylüyorum. Kanalımız, kanallarımıza abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu kanalım yeni. Bugün daha yeni açtım. Ama iki yıl önceki bıraktığım videolarım var. İki yıl önce, bir yıl önce falan bir sürü video çekmiştim. Birkaç tanesi de bizim şu anda kanalımda.
Oh evet. Abi ne yapıyorsun?
Hey.
Koş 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 koş.
Kardeşim şu anda değişik oynuyor. Manyamış gibi oynuyor arkadaşlar. Alınmayın. Alınmayın.
Ne yapabilirim abi? Çok zor oynuyor.
Arkadaşlar yani sıkıntıdan patlayacak. Oyun çok zorlayıcı. Ve gol geldi.
Good.
Golümüzü attık arkadaşlar. Acilen topu sırada. Sadece top istiyor. Değil mi?
Ay.
O da geldim geldim geldim.
Ah! Ah!
Kes artık.
Hızlı git, hızlı hızlı. Ee. Ee. Tamam. Aa!
on yedi.
Oy. Hadi, hadi, hadi. Evet.
Kaybetme şansımız çok yüksek arkadaşlar.
Evet, söylüyoruz.
Ve kaybettik. Maalesef. Neden bu kadar hızlı kaybettiğimizi ben hiç anlamıyorum.
Neden bana? Allah.
Arkadaşlar şimdi size hesap tanıtımına geçiyoruz. Arkadaşlar ilk önce ben bu hesabı göstereceğim. Sonra kardeşimin hesabını göstereceğim.
Ben şu, şu şuraya gidiyorum arkadaşlar.
Kardeşim su içmeye gitti. Şimdi benim hesabımda bölüm sonu Rico var. Biliyorsunuz zaten. Altın Rico var. Bu da güzel bir kostüm. Sonrasında Disco Stu var.
İşte arkadaşlar.
Sonrasında Edgar var. Klasik. O klasik Dynamite Büyük Dynamite var.
Ben yani.
Galaktik Gale var. Balina Bekçisi Nita var.
Balerina cappuccino.
El Mayordomo, El Atomico ve El Rudo Primo var.
Bekleyelim arkadaşlar.
Sonra Poco var, Shelly var, Jin var, Ahtapot Fang var. Emzimiz var, yakışıklı koltuğumuz var. Sonra ne bileyim Akçaat Barley'imiz var. Boğumuz var. Grom. Bunlar var yani Dero, sekiz Tik gibi karakterler var. Şimdi videoyu durduracağım. Diğer kanaldaki kardeşimin hesabına geçiyorum.
Evet arkadaşlar, sıra kardeşimin hesabına geçti tanıtımını. Sıra oyuncak bebek Jessie var. Icarus Bonnie var. Sonra Viking Bull ve sporcu Bull var. Sonracığıma ne bileyim Leon'u açıyor. Eşi var, tarısı var, bibisi var. Karabasan Nani var. Paramızı da aldık. Zigas var. Tavşan, siyah tavşan Penny, tavşan Penny ve robot Penny var. Horus Bo, Ho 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 Bo, Akıncı Bo. Sonra ay, pembe Piper'ımız var.
I'm sugar and spice.
Domuz binici Scar ve Goblin Carl. Makaron şey var, Miko. Cupcake Daryl, Maskot Daryl, Oyuncak Daryl var. Sonra kötü kız Emz var. Ve teypli Brock var. Başka Brock kostümü.